İşten çıkarsın, kim alacak beni?
Bana ne, çıkma.
He?
Çıkma.
Çıkardı adam iş olmuyor.
He.
He?
He.
Almaz.
Alır.
Almaz.
Alır, bağırma.
Sen boş ver onu. Almaz.
Oy kullanırsa sen ben kaybederiz kardeşim.
Oy da kullanmayacak, seçilmeyecek.
Yapılmayacak abi, yapılmayacak. Bak adam seksen yaşında artık konuşamıyor. Ya artık bırak bırak.
Hala başta.
Bırak genç adamlar gelsin.
Ya rahmetli Ecevit zor gidiyordu, hala başta duruyordu yani.
Vallahi benim param olsun. Bugün bak on trilyon param olsun. Yemin ediyorum on trilyon paramla girerim bu siyaset işine.
Ya bu yaşlıları sen sıfıra çıkardıysan kardeş.
Yemin ederim.
Vallahi böyle bir şey, böyle bir şey var mı ya? Ulan geldiniz yenildiniz, gittiniz yenildiniz, geldiniz yenildiniz. Daha ne istiyorsunuz kardeş? Ne istiyorsunuz? Cine, cine yenil, cine yenileceksiniz. Merak etmeyin. He he yeneceksin. Göreceğiz Allah izin verirse. Adam dedi ola geldin yenildin, gittin yenildin. Daha ne istiyorsun?
Olay o parti bu parti davası değil. Sen sen e, e,
Ya ne?
Topla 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 topla.
sen altmış yaşında yetmiş yaşında bir adam tarafından yönetilmek istiyor musun?
İsterim, niye istemiyorum? Akıllı başlı.
Asıl onlar
Tamam.
Ha, niye?
yönetiyor bence.
Hayır,
Vallahi dayı ben
Onlar
hayır.
sana bir şey söyleyeyim mi?
tecrübeli adamlar.
altmış yaşını geçen adama yönetim vermeyeceksin.
Dayı sen emekli misin dayı?
Tamam, seç, seçme hakkı olabilir ama
Sen, sen emekli misin? Yok. Emekli değilsin.
Yok.
E sen niye savunuyorsun o zaman AK Parti'yi?
Niye sen çalışsaydım olaydım emekli?
Evet.
Ne her sokakları?
Ama sen hala savunuyorsan bu sıkıntı.
Benim beş tane oğlum çalışır. Ben her lüzum yok.
Bak senin keyfin yerinde.
Ha tabii keyfim de olacak.
Keyfi olmayanları düşüneceksin dayı.
Emekli olsa ne?
Öyle bir şey yok.
Türkiye'de emekli olmak ne? Ne yazar ki?
He?
Baksana millet vitaminsizlikten ölüyor.
Bak.
Türkiye'de emekli olsa ne yazar? Milletin emeklisi dünya turuna çıkıyor, bizimkiler de çıkıyor. La bu bedava, la bu aramak için emekli E, yalan mı?
Ya adamların ülkesinde bak bak.
Paran yok. Neyle gidiyorsun?
Adamın adam diyor ki ülke bizi bak dış ülkeler bizi kıskanıyor değil mi?
bizim emekliler de çöp toplamaya çıkıyor.
Öyle bir şey yok. Adam elli kuruş zam geliyor. Halo halo.
Bizimkiler de çöp toplamaya.
Halo.
Milyar parayı al, çöp toplamaya çık ha.
Abi benim amcamın oğulları Fransa'da çalışıyor bak. Vallahi dört tane kuzenim Fransa'da çalışıyor. Adam diyor elli kuruş zam geldi. Ülkeye Eyfel Kulesi yok mu? Yakmışlar, ateşe vermişler. Zamı kaldırıyor.
Biz onu yapamayız. Bizim bizim dış, dış
Bize bize günde on milyon zam geliyor, hoşumuza gidiyor anasını, gülüyoruz.
abi biz isyan etme hakkımız yok.
Öyle bir şey yok.
Biz isyan ederse bizim bizim düşmem, düşmemizi
Seni içeri alırlar dayı.
Abi hük <laughs> hükümet iyi olsun kötü olsun.
bekleyenler
beş senede bir değişecek. İster iyi olsun ister kötü olsun.
aynen.
Abi denemekte fayda var.
Hep aynı kişi olmayacak.
Ya
Ya ya dayı her şeyi dene.
O, si o sihaları sen yaptın ha. O sihaları, o yolları sen yaptın.
Dayı. Dayı dayı.
Ha, ne?
Onun vergisiyle yapıyor ha.
Ben elli altı yaşındayım. İşten çıkarsın, kim alacak beni?
Bana ne, çıkma.
He?
Çıkma.
Çıkardı adam iş olmuyor.
Ha, ha.
He?
Ben yarın gidiyorum. Ben de elli altı yaşında, elli, elli dokuz yaşındayım.
He? Kim alacak beni? Kim kim? Bak
Ben yarın fabrikaya
Bu yaş
karşılıklı bir düşün.
gideceğim. Yalan söyleme.
Yok, Kur'an çarpsın.
Yalan söyleme, ben yarın
bu
Yemin et.
fabrikaya
yaştan sonra ne yapacaksın daha
Beni almaz.
elli dokuz yaşında.
çalışmayı dayı?
Vallahi almıyorum.
Ya ya dayı
Almaz.
Ya valla sus.
almaz kalsın bak, almaz almaz dayı vallahi
Almaz.
Bak seni götürürüm beraber.
almaz ya.
Almaz.
Beraber gideceğiz.
Almaz.
Seni götüreceğim ben.
Almaz.
Alır.
Almaz.
Alır, bağırma.
Sen boş ver onu.
Yalan söyleme.
Almaz.
Yalan söyleme.
Ha.
Ha, alkış.
Gene alkış.
Büyüksün dayı.
elli altı yaşındayım.
Ben seni götüreceğim. Sen elli dokuz yaşında gideceğim seni götüreceğim.
Arkadaşım var. Yarın gel buraya toplayayım seni. Adam atmışlar dışarı, iş bulamayı.
Yalan söyleme.
Adam gitti S S K parasını verme.
Seni alırlar ha.
Sen
Gel
Senin çocuğun var mı dayı?
boş.
Çocuğun.
Ha?
seni yarın ben
Çocuğun var mı?
elli yedi yaşındayım.
fabrikaya sokacağım. Gel.
elli yedi.
Çocuğun var mı? Kaç tane çocuğun var?
Ha?
Gel.
Çocuk bir araba var.
Tamam bir dakika. Bak şimdi bak.
He.
Bu adam diyor ki benim dört tane çocuğum var, keyfim yerinde diyor bak bu adam.
He.
Bu adam diyor benim keyfim.
Yalan.
Bak.
Yalan.
Bravo.
Ekmek iki bin beş yüz lira. Altı nüfusu düşün. Birer ekmek ise altı. İkişer ise on iki bin.
Ne bile ya abi yetmiyor yetmiyor.
Üç mü? Bir milyar ekmek.
Ekmek de şişirmiyormuş he.
Bir gel. O, çek elini çek çek çek.
Oğlum altı milyar para alır biri biri.
Sen geçeceğim boş ver.
Yalan söyleme, git o yana git.
Ka- kaç para alayım?
altı milyar.
Sen.
Dayı
Biri biri bir
Ne?
ne zani ne zani.
tane bir tane.
Nasıl alın?
Bir tane.
Vallahi ne zani.
Ben Türkçe bilmiyorum.
Sen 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 o zaman sen o zaman
Türkçe konuş.
Kürdüm dayı ben.
Fransa'da çalışmışsın.
Ben Kürtçe de konuştum, Türkçe de konuştum.
Tamam bu konuş, ben de anlayayım. Anlayayım.
Tamam sen ben sana inanmıyorum.
İnanma.
Vallahi inanmıyorum.
Hiç dert talaşı vardı.
Her gün kesiler. Her gün millet bunaldı, bunaldı, bunaldı.
Öyle bir yedirler, öyle bir yedirler, ey yedirler.
Bunaldı, bunaldı.
Ey yedirler. Sana iyi yediler.
Yok ne getirecek?
Gel seni yarın elli altı yaşında gel fabrikaya sok.
Getirdi. Hırsızlık. Neyse aldı adam.
Ha.
Banka soydu. Yok ne yapsın garibim? Karı gidecek elden.
Torpak başlan senin. Senin torpak başlan.
Çocuk gidecek.
Yalan söyle.
Hadi abi al al.
Milleti inan.
Palavraları dinlemeyin abi. Boş onlar.
Ha. Git. Sen yalan söylüyorsun. Gel seni fabrikaya sokacağım.
He. Yani hırın erkeği melkeğe o hala hala.
Gel. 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 Hillekarlık etme.
Dayı güvendiği lamba var ya, trafoda daha yetmez ona.
Yalan söyleme. Sen yalan söyleme. Gel.
Ekmek olmuş üç bin lira.
Aç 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 aç.
Gel yarın seni sokacağım fabrikaya.
Ya. Üçte üç bin lira olmuş, üç bin lira.
Yalan söyleme.
Bana konuşma üç bin lira.
Gel fabrikaya sokacağım.
Bu yaşta niye çalışsın fabrikada?
On bir bin lira benzin oldu.
Ben çalışıyorum elli dokuz yaşında.
Adam ne yapacak bu yaştan sonra?
Ne olur?
Ver çay kaş şeyle çay kaşığını al kazan kepçesinde. He?
Helal olsun.
Doğalgaz elektrik bir milyar.
Alkış! Alkış!
Bir milyar ekmek, iki milyar. Pazarı bırak, kasabı bırak, deterjanı bırak. Beni de bırak. Her gün kesiyorlar. Şey, o garip ne yaptı? O üşütü kafayı. Üşütü kafayı. Karı diye al bana ruj alamayı gidiyor almış şeyler. Bana konuşmasınlar. Ey babam kurban oldum Allah.
Ver de odayı ya.
Biz eski toprak gördük. Allah razı olsun Bülent Ecevit'e.
Sen yalan söylüyorsun.
Milletin karnı doyduğu zaman.
Yalan, yalan söyleme. Yalan söyleme.
O rahmet nur içinde yatsın.
Senin yalan, yalan.
O onun yüzünden tarla da aldık.
Gel seni yarın fabrikaya sokacağım. elli altı yaşında.
Evimize para da girdi. O Erbakan zamanı olsun.
Ben girirem elli dokuz yaşındayım. elli dokuz yaşında.
Çalışıyor musun sen dayı?
Yarın gideceğim fabrika.
Çalışmıyor.
Ya üç ay, üç ay oldu çıkalı.
Keyfin yerinde.
Ciltek'te çalışırdım.
Niye çıktın dayı?
Çıktım sana ne? Allah Allah, niye çıktın?
Paran var tabii, millet
Parası
Allah Allah.
açlıktan ölüyor.
Değil niye? E, gideceğim yine fabrikaya.
altmış yaşında çalışmak hoşuna gidiyor mu?
Niye?
Hoşuna gidiyor mu şu anda?
Çalışana açık cennet kapısı, çalışmayanın da bozulur ömrünün yapısı. Çalışma cebinde bir kuruşun yok. Ne kahveye gidebilirsen, ne eğmece alabilirsen.
E dört tane çocuğum var diyor sana baksınlar.
Olsun ha, olsun. Benim iki sene var ya, emekliliğim var iki sene var.
Baksınlar dayı. Kelepçem var, sen onlara yıllarca bakmışsın. Sen onlara yıllarca bakmışsın, onlar sana bir...
Eme, emekliliğime iki sene var.
Dayı Allah sana
Ya bırak.
Sen evde kombi açayım mı?
ömür versin.
Kombi, kombi.
Ne olana kadar
Yedi tane odayı açıyorum, bir tane değil.
He? Kaç para geliyor?
Yedi, beş yüz milyon.
He?
Beş yüz.
beş yüz milyon.
fazla fazla sen az yapıyorsun.
Ha.
beş yüz elektrik bir milyar.
Ha, beş yüz elektrik ala, yalana bakın.
Ben alıyordum üç bin iki yüz lira hesapla.
Ulan Müslümanlar hiç beş yüz milyon.
O zaman sen yıkanmayasın baba.
Dayı kim gelsin?
Sen, sen,
Söyle
Hadi
mi,
bakayım bari onu da söyle.
Allah'ım.
get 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 yalan söyleme. beş yüz milyon diye mi elektrik?
Kim gelsin Tayyip'ten sonra?
Abi bak sana O bu değil.
Kim söyle?
Şimdi bak Allah razı olsun yapmadığı şey yok. Ama garibanı düşün düşün.
Yıkmadı şey.
Al al al. Bak ayağımın teri daha buraya geldim gel.
Ee, her çeşit var ya.
Gel. Gel. Ee, bir altın kaç para oldu?
Dolan dolan
Bir altın kaç para oldu?
Dolan dolan yok.
Altın altın.
Altın gramı bin lira oldu.
He?
Gramı gramı. dokuz yüz elli lira.
Benim ciğerim yapmaz bin lira.
Gram gram.
Senin o zaman çok gelirim var ondan. Tuzun kuru.
Sana da versin Allah. Bana vermişse sana vermir mi?
Vallahi sürekli şükrediyoruz, daha kötüye gidiyor.
He?
Abi şükretmek de olmuyor, olmuyor.
Allah sana bana mı vermiş?
Şikayet de etme sana.
Vallahi şükretmek
Ya Allah sana bana mı vermiş? Sana da versin. Yalan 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 yalan.
Halo bize şükrediyoruz ama hiçbir yere varamıyoruz, ben anlamadım.
Bir sen mi doğru
Vallahi şükrederek
Bir tek sen doğru
Ya bana vermiş mi Allah?
Alıyorduk üç bin iki yüz lira, ma şey, iki bin sekiz yüz lira.
Kardeş, bana Allah Seni ayırtmıyor.
Biz bir paket sigara içi içe.
Ha?
Ver alkole parayı zamı, ver benzine mazı. Benzine nasıl millet gidecek hastaneye?
Abi millette de suç var, millette.
Millet, yap He?
Kahveye iniyor, arabası iniyor. Arabası da iniyor kahveye. İnmesin.
Adam neyle inecek?
Adam hoşuna gidiyor, petrolcü diyor ki ya zaten ne de olsa alacaklar diyor. Almasın abi mazot. Almasın kardeşim, inmesin tuvalete arabayla.
Abi Fransa nasıl yapayım? Gitme.
Mazotçu ne diyor biliyor musun? Mazotçu böyle yapıyor.
Gitme abi.
Diyor ki ya aa, zaten gelecekler anasını satayım.
Mazota bir zam.
Alma alma kardeşim.
Olsam her gün zam isterim.
Alma abi ya, Vallahi.
Millet daha çok geliyor. Zam oldukça daha çok geliyor.
Kaç para aldım abi zam? iki milyar yapsın be abi. Sen ne yaptın iki milyar? Ne alacaksan bana söyle.
Abi on milyar da olsa geçinemezsin.
Gel ya gel markete gir. Bir kilo biber kaç para?
Ben sana dedim on milyar da olsa geçinemezsin.
Altı tane nüfus bak. Altı tane nüfus on iki ekmek. Üçer liradan hesapla.
Ya bu dayı yola gitsin ya, kov gitsin şu dayı ya. Vallahi Allah boş konuşuyor sabahtan beri ya.
He.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyorlar dolar on sekiz lira, euro on sekiz lira.
Fındık ama oldu bir dındık.
Şimdi dolara zam geliyor, euroya zam geliyor. Adamın oturduğu daire üç yüz milyar oluyor, beş yüz milyar.
Abi sen yılbaşından sonra seyret.
Arabası üç yüz milyar oluyor, altı yüz milyar.
Beşinci viteste.
Bunlar niye göz önüne alınmıyor? Her şeye bir şey, ona niye yok? Abi dairen var mı?
Tamam hızlı mana bulama.
Abi on beş.
Ha Sabri.
Evet. Abi oturduğun dairen var mı?
Ha?
Oturduğun dairen var mı?
yirmi yaşına gelmeden siyaset yapma.
Var veya yok.
Tamam var abi. Var değil mi?
He.
Şimdi euro on sekiz lira oluyor, dolar on sekiz lira oluyor. Senin oturduğun daire üç yüz milyar oluyor, beş yüz milyar. Niye onlar göz önüne alınmıyor?
Senin o zamandaki paranı bir hesapla bakayım.
Tamam abi sen üç yüz milyar almışsın, olmuş beş yüz milyar.
iki yüz milyara. Adam aldı iki yüz milyar çekti. Geri ödedi dört yüz yetmiş milyar.
Eee alma abi.
Ne olacak? He?
Alma abi.
Sen ağzın tut, senin bende yirmi otuz yaşında çocuk var.
Tamam aynen aynen.
Senin yaşta torun var.
Tamam abi. Tamam abi.
Sen de babanın ekmeğini yersin.
Altın dolar yükselmiş dayı, aklını
Babanın yuvasını tutuyorsun.
Ben çalışıyorum abi, sen
kullansaydın da yatırsaydın parayı.
He, geçeceksin onu bana anlatma.
rahat ol. Abi kiraya veriyorsun yedi yüz lira. Git git, git kira git kredi çek. Aynen abi.
Oğlum adam niye kredi?
Allah herkesi ikna etsin.
beş yaşında diyor ben çalışıyorum.